Bunların ikisi ön bölümde, dördü kanat hizasında, ikisi orta bölümde, ikisi arka bölümde yer alır. Tehlike anında çıkış yönünüzü belirleyecek olan ışıklar, kapı üzerlerinde ve çıkış bölgelerinde, tavanda ve koridor boyunca yerde bulunmaktadır. Kemerinizi bağlamak için metal ucu tokaya takıp itin, kemerin ucunu çekerek belinize göre ayarlayınız. Kemerinizi açmak için tokanın kapağını kaldırın. iki yaşından küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından bebek kemeri verilmektedir. Kabinde basınç kaybı olursa başınızın üzerindeki kapaklar açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda en yakın maskeyi kendinize doğru çekin, ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin ve lastiği başınızdan geçirip normal nefes almaya devam edin. Önce kendi maskenizi, sonra çocuğunuzun ve diğerlerinin maskesini takın. Oksijen maskelerinin düşmesi durumunda maskeyi takmadan önce yüz maskesini çıkartmalısınız.